Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, av köpeği eğitimi ile alakalı sürekli videolar çekiyorum. Kendi eğitim verdiğim köpeklerin videolarını paylaşmaya gayret gösteriyorum. Kendi köpeklerimin ara ara videolarını çekiyorum. Buradaki amaç ee, kendi köpeği olan arkadaşların köpeklerini kendi imkanlarıyla, kendi çabalarıyla bir şeyler öğrenerek öğretmesi. Tabii zaman olmayan arkadaşlardan bize eğitime gelen köpek de oluyor. Onlar ayrı bir konu. Ee, şimdi bugün işleyeceğimiz konu bu genetik aktarım konusu biraz. Ee, nedir genetik aktarım? Bir yavru aldınız. Yavrunun annesinin babasının daha önce o yapmış olduğu işlerden yavruya bir aktarım söz konusu oluyor mu? Ee, ben bu konuyu çok irdeliyorum. Elime farklı köpekler geliyor. Farklı köpeklerle test etme imkanı buluyorum ve gözlemliyorum köpekleri. Ben genetik aktarımın kesinlikle olduğunu inanıyorum. İnanmayan vardır. Öyle şey olmaz diyen vardır. Herkese saygı duyarım. Görüşüne, fikrine. Şimdi ben genelde kontinental köpeklerle çalışıyorum. Bunlar nedir? Deutsch Drahthaar, Deutsch Kurzhaar, Epagneul Breton. Ee, Drahthaarların sınavlarını biliyorsunuz. İyi kötü anlatmıştım. Kurzhaarların da aynı şekil, Bretonların da aynı şekil. Şimdi bir Drahthaar'dan yola çıkacak olursak, ee, secereli aldığınız bir yavrunun annesi babası, dedeleri, dedelerin babaları, annenin dedeleri. Yani daha da bir üst kuşak. Bu ne demek? Geriye bir otuz kırk yıl gitmek demek, elli yıl gitmek demek. Hepsi belli bir sınavlara tabi tutulmuş, belli bir üretim izni aşamalarından geçmiş köpekler. Ee, tekrar Drahthaar üzerinden yürüyecek olursak, hepsi iz takibi yapan, su aportu yapan, kusursuz aport yapan, ferma veren, ee, ona göre karakteri olan uysal, işte kalça omuz e, röntgenleri çekilmiş, kalça omuzlarda herhangi bir problem olmayan köpekler. Şimdi bu köpeklerden gelen köpeklerde, yavrularda e, fiziksel olarak ve anatomik olarak işte kalçadır, omuz problemleridir çok az yaşanıyor. Çünkü e, mümkün mertebe bu eliminize ediliyor köpekler. Hatalı olanlar zaten direkt eleniyor. Irkın en mükemmelleri seçilmeye çalışıyor ve bunlar üzerinden üretim şeması şekilleniyor ve üretim periyodu başlıyor. O yüzden üretim izni önemli diyoruz. Bunun akabinde e, dedesinin babası, dedesi, babası e, ve kendi olarak bir aile şeması çıkarırsak köpekte iz takibi yapan köpek, iz takibi sınavlarını başarıyla atlamış, geçmiş bir köpeğin de iz takibi yapması Normal. Yani iz takibi yapmaması anormal. Yapmayan var mı? Çok nadir. Ama yüzde doksan dokuz oranında hepsi e, genetikten gelen bir olayla iz takibi yapıyor. Nasıl köpeklerde genetik olarak morfolojik yapılar yavrulara atıyorsa e, karakter özelliklerinde de atanlar var. Sürekli büyük avlarda kullanılan köpeklerin yavruları kürklü hayvanlara daha tepkili oluyor. E, su avlarında kullanılan köpeklerin yavruları suda daha tepkili oluyor. E, çok iyi iz takibi yapan, çok iyi aport yapan köpeklerin yavruları da ona keza oluyor. Daha önce yurt dışından e, V G P sınavı birincisi bir köpeğin yavrusu eğitime gelmişti. Kendi köpeğini de almıştık yani. E, ilk alan sahiplenen arkadaş eğitime göndermişti bana. Köpek zorunlu aport aşamasını, yani aldı, elimden alıp ağzında tutmayı, beklemeyi bir günde öğrendi. Şimdi bunu hiç başka bir şeyle açıklayamazsın. Buna diyemezsiniz ki işte Drahthaarlar doğuştan aportçu. Doğuştan aportçu değil. Genetik aktarım. Olay bu. Şimdi ee, nereden bu konuya geldik? Neden bu videoyu çekme gereksinimi duyduk? Köpeğimiz İngiliz Setter Leo. Çok güzel, çok akıllı, çok sakin bir köpek. Ee, eğitime geldi bize. Sakarya'dan bir arkadaşımızın köpeği. Temel itaati öğrettik. Yaklaşık on beş gündür aport çalışıyoruz. Hangi aşamaya geldik? Ondan bahsedeyim. Şu an ağzına bir şey tutturduğum zaman, aport dediğim zaman ağzında tutuyor. Gel dediğim zaman getiriyor bana. Ve ileri yere koyduğum zaman benim zorlamamla yerden çok isteksiz bir şekilde alıyor ve bana getiriyor. Şimdi bu e, kontinental bir ırk olmuş olsaydı, bu genetik olaya geliyorum. Aportu tamamdı bu köpeğin. Şimdi bu videonun devamında eğitimde olan bir başka köpek çıkaracağım. Gene videosunu çekeceğim. O köpekle sadece dün başladım aporta. Şimdi bu köpekte aport dediğim zaman ağızlamadaki reaksiyonu dikkat edin. Ve o köpekteki aport dediğimde ağızlamadaki reaksiyona dikkat edin. Bu işte artık ne dersiniz, zeka, işte ee, köpeğin çalışma isteği, genetik arkadan gelen aktarım. Artık hepsi bir birleşen oluşturup köpeğin eğitiminde bizim de ona şekil vermemize sağlıyor. Şimdi bu, bu bunun hatası mı, bu köpeğin hatası mı veya bu ırkın kötü olduğunu anlamına mı geliyor? Hayır. Bu ırk üretilirken, üretim izni verilirken bu köpeklerin sorunsuz aport yapanlarından üretim izni verilseydi belki bu köpekler de hiç problemsiz öğrenirdi. Gene öğrenecek aportu, sıkıntı yok ama diğeri gibi öğrenemez hiçbir zaman. Aportu yapar. Çünkü bu tarz köpeği kullanan arkadaş köpeğin önce buluculuğuna bakıyor. Köpek iyi bulsun, iyi gezsin. İşte araziyi çok iyi tarasın, ormanda çok iyi gezsin, çulluğu bulsun, fermada yatsın, beklesin gibi gibi gibi. Çoğaltılabilir bunlar. Aport ikinci planda. Ya birçok arkadaşım var benim İngiliz ırkı besleyen, seter veya pointer fark etmez. Kuşu bulsun da diyor, aport yapmasın önemli değil, aportu ben yaparım diyor.
Bu fikre de saygı duyarım. Herkesin kendi fikridir. Ee, şimdi bu şekil bir köpekten üretim düşünürsen zaten aportta zorlanacağın köpekler meydana gelecektir. Gel Leo, gel. Ama üretimi ona göre sıkı tutarsan, ince eleyip sık dokar, dokursan ona göre yavrular alacaksındır. Burada kimseye şöyle yapın böyle yapın gibi bir şey deme lüksümüz yok. Herkes kendi istediği gibi üretim yapabilir. Ee, istediği tarzda avlanabilir. Anlatmak istediğim genetik aktarımın, e, köpeğin gerisinden gelenin, köpeğin atalarının yaptıklarının ne kadar önemli olduğu. Bu köpeğin ataları filtrel koşan hızlı köpeklerdir. Bu köpeği meraya saldığınızda merada tutamazsınız. Çok hızlı gezer. Ee, sahibi de bunu istiyordur. Onun avlanma stili ona göredir. O zaman böyle köpek bakacak. Ama bu köpek de niye aport yapmıyor diye ee, veryansın etmeyecek. Yani bu köpek için konuşmuyorum. Bu seter de olabilir, pointer de olabilir. Herhangi bir köpek için konuşuyorum. Bunda zaten aportta bayağı ilerledik. Aportu öğrenecek. Herhangi bir sıkıntı yok. Hepsi öğrenir aportu. Ama nasıl? Diğer ırkta yirmi günde öğretiyorsan buna üç ayda öğretirsin. Ee, bir sinir harbi yaşarsın. Çok sabırlı olman lazım. Çok sistemli çalışman lazım. Şimdi on beş günde bu köpekte geldiğimiz aşamayı bir e, gözlemleyelim. Ondan sonra diğer köpekle de video çekeceğim. Diğer köpekle çektiğimiz videoda da e, kararı siz verirsiniz. Ayrıca bu videonun altında arkadaşlar sizin de genetik aktarımla alakalı belli bir düşünceleriniz varsa belirtirseniz bizim de bilmediğimiz yerler vardır. Biz de öğrenmiş oluruz. En azından bir bilgi alışverişi, fikir alışverişi olmuş olur. Şimdi köpeğimizde bir aport denemesi yapalım. Akabinde ileri koyup e, ileriden almayı da göstereceğim size. Şimdi videoyu sonlandırıyorum. Videonun devamında bunu ağızlatıp ileriden yerden almayı sizlere göstereceğim. Aferin Leo'ya. Leo. E, aport dediğinde tepkimiz, tepkisine bakacağız köpeğin. Sonra ileri bir yerden yüksek iki tane aparat koydum. Aport malzemesini oraya bırakacağız. Köpeği yönlendirip yerden almasını sağlayacağız. Köpek çok zorlanıyor. Yani e, hiç yapmak istemiyor. Ama çok ilerledik. Başlangıca göre çok ileri seviyedeyiz. İnşallah sorunsuz öğrenecek zorunlu aportu. Şimdi bir deneme göstereyim size. Leo, aferin. Aport. Aport. Normalinde bunu şak diye ağızlaması lazım arkadaşlar. Benim zorlamamla yapıyor. Aport. Tut. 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 Gel. Aferin sana. Otur. Bravo. Bırak. Aferin Leo'ya. Şimdi köpek e, bu seviyeyi yaptı. Şimdi bunu ileri koyacağım. E, sonra köpeği sevk edip bakacağız ne yapacağını. Leo gel. Leo. Leo gel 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 gel. Otur. Bekle. Bekle.
Aferin sana. Şimdi ileri koyduk. Köpeği sevk edeceğiz. Ee, bayağı dediğim gibi işi çözdü. Oradan kendi isteğiyle alıp bana getirip önümde oturup beklemesi lazım. İnşallah daha da ilerleyeceğiz bu akıllı oğlanla. Aferin Leo'ya. Hadi gel. Bravo. Hadi. Aport. Gel. Almadı. Bir daha deneyeceğiz. Leo gel. Gel. Aferin sana. Aferin. Aferin bak. Zorlanıyor. Gitmek istemiyor. Aport. Bravo. Bravo sana. Gel. Gel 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 buraya. Buraya buraya buraya. Otur. Bravo sana. Bırak. Aferin sana. Bravo sana. Al bakalım. Süper. Yavaş yavaş ilmek ilmek işleye işleye arkadaşlar. Şimdi bir daha deneyelim. Leo gel. Gel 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 gel. Gel. Otur. Bekle. Bravo sana. Aferin benim oğluma. Aferin Leo'ya. Aferin. Bravo sana. Hadi gel. Gel. Leo. Aferin, bravo. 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 Aport. Aferin. Daha da iyi. Çok daha iyi olacak. Bravo. En azından aldığında kuyruk sallıyor. Yaptığı işten keyif alıyor. Tut. Bırak. Aferin benim oğluma. Al bakalım. Bravo sana. Bekle. Son kez tekrarlıyoruz. Aferin oğlum. Gel. Leo. Haydi. Aport. Aferin sana. Aferin. Aferin. Aport. Bravo. Bravo sana. Bravo. Otur. Aferin. Tut. Tut. Aferin. Bırak. Süpersin. Şimdi diğer köpeğimizle çalışmalara geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu da diğer köpeğimiz Alice. Deutsch Drahthaar. Yerinde durmayan, çok hareketli, zıpır bir çocuk. Yaşına girmek üzere. Şimdi ee, bu önceki videoda, videonun başında bahsettiğimiz genetik aktarım olayı. Dün başladım bu köpekle. Zorunlu aporta. Eğitim tasmasını boynuna taktım. İlk defa dün deneme yaptım. Bir kere çektim, ne olduğunu anlamadı. İki kere çektim. Üçüncü de ağızladı. Dördüncü de ağızladı. Beşinci de ağızladı. Bıraktım ben eğitimi. Şimdi video çekmek için size göstereceğim. Diğer önceki köpekle on beş gündür uğraştım. Videonun <clears throat> içeriğinde gördüğünüz aport dediğim zaman hala nazlı.
Ya çünkü köpeğe suç bulmuyorum ben. Köpekte hata yok. Köpek yapması gerekeni yapıyor. Bunun babası, dedesi, onun babası yapmamış bunu. Oradan gelen bir ee, aktarım söz konusu değil. Şimdi bunlar da ee, Draghtarlarda bu olduğu için, özellikle üretim aşamasında bunlar istendiği için zaten köpeklerin hepsi bunu istisnasız yapıyor. Yani bunu yaparken orantısız güç olarak değerlendirilen, sıkan, ezen, parçalayan da oluyor mu? Oluyor. Onun için zaten eğitimle köpeği törpüleyip kendimize, kendi lehimize çevirmemiz gerekiyor. Gel. Gel. Aferin sana. Çok güzel bir dişi. Boylu postlu, sakallı, şekilli. Ee, keyifli eğitim alıyor. Biz de keyif alıyoruz eğitim verirken. İstanbul'dan bir arkadaşımızın köpeği. Şimdi videonun devamında aport konusunda nasıl köpeğin istekle çalıştığını siz de göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar ee, aport uygulamasını göstereceğim. Dün başladık dediğim gibi. Aport dediğim zaman köpek işi anlamaya başladı, hemen ağızlamaya çalışıyor. Ee, yani bahsetmek istediğim olay buydu. Ee, köpek zorlanmadan algılıyor. Çünkü gerisinde bunu tüm ataları yapmış kusursuz bir şekilde. Aynı şekilde bu köpek de yapmaya gayret gösteriyor. Şimdi bir de bu tasmayı kullanan arkadaşlar, bu tasmayı köpeğe eziyet için kullanmıyoruz. Kim arkadaşları görüyorum takmış boynuna sağa sola çekeleyip duruyor. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Eğitim süresinde takarsınız, işiniz bitti mi bunu çıkarırsınız. Az önce videonun başında çalıştığım seterde tasma yoktu, gördünüz. Çünkü tasmayla çalışma süresi bitti ve öğrendi öğrenmesi gerekeni. Evet. Şimdi köpeği aldık. Aport. Bravo. Bırak. Aport. Tut. Kendi ağız diyor gördüğünüz gibi. Bir daha yapayım, bırakayım. Bırak. Aferin sana. Aport. Tut. Bırak. Arkadaşlar son olarak söyleyeceğim. Hiçbir ırk hiçbir ırktan üstün değil. Bunu öncelikle söylüyorum. İşte Draghtar yapıyormuş, seter yapmıyormuş. Seterin yaptıklarını da belki bu ırk yapamayabilir. Ama konumuz aport olduğu için ve genetik aktarım olduğu için bahsetmek istedim bu konuda.
Ee, yani yoksa çok iyi seterler var, çok iyi draktarlar var. Herkes gönlündeki köpeği besleyebilir. Ama karşılaşacağı problemleri ben şeffaf bir şekilde dile getirmek için söylüyorum. Ki arkadaşlar, yeni ava başlayan, yeni köpek bakacak arkadaşlar ona göre yavru sahiplensinler. Ben aport istemiyorum. Aport çok da önemli değil diyordur. Hiç uğraşmaz aportla. İşte benim için kuş bulsun, seri geçsin, her yere girsin diyorsun. Alır bir seter. İşte ben su aportu da yapacağım, her avda kullanacağım, müthiş iz takip yapsın, aport kusursuz olsun, tam itaat etsin der. O zaman alır Drahthaar veya Kurzhaar. Ee, benim için küçük olsun, çok yem yemesin, az su içsin der. Maksimum performans alayım der. O zaman gider alır, alır Breton. Herkesin kendi avlanma tarzına, kişisel köpeğe yaklaşımına ve e, köpeğe karşı duyduğu sempatiye göre köpek seçebilir ve avlanma meramınıza göre. Ama köpek seçerken e, bunları göz ardı etmeyin ve köpeğin eğitimde ne derece başarılı olduğu ve gerisinde atalarının neler yaptığına mutlaka dikkat edin. Dediğim gibi bu videonun altına genetikle alakalı, genetikten gelen işte köpekte fiziksel olarak problemler olabilir, eğitim bazlı, köpeğin karakter bazlı özellikleri olabilir. Sizin de düşünceleriniz varsa yazarsanız çok memnun olurum. Benim de bilmediklerim vardır. Ee, bir bilgi alışverişi sağlanır. Ayrıca bu videoyu YouTube'a da yükleyeceğim. Orada kalsın video. Faydası olacağını düşünüyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.